Efendim Türk Zeka Vakfı Koordinatörü Nihal Sandıkçı, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız Nihal'cim, hoş geldin.
İyiyim. <laughs> Hoş bulduk Pınar'cığım. Sen nasılsın?
<laughs> Bize çok destek oluyorsun e, programlarımızda, harikasın. Yer yer başlarda sunuculuğumuzu da yaptın ama sonra dedin ki artık kendi kanatlarınızla uçmayı öğrenin.
Aralar.
<laughs> Çok teşekkür ediyoruz yardımların için.
Ben çok memnunum.
E, Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Nihal'cim şimdi e, yazdığın kitaplar var, efendim araştırmalar yapıyorsunuz, enteresan şeyler yapıyorsunuz. E, onları anlatacaksın bize ama önce şu Oyun dergisini tanıyalım istersen, onun üzerinden devam edelim. Olur mu?
Tamam. Ee, Oyun Dergisi aslında bir hani nasıl hayata e, başladı ona e, bakalım.
Evet.
Biz e, Türkiye Zeka Vakfı bin dokuz yüz doksan beş yılından beri faaliyette olan bir vakıf ve işte e, geleneksel hale gelmiş de pek çok etkinliği var. En çok bilineni kamuoyu tarafından Türkiye Zeka Oyunları yarışması uzun soluklu bir yarışmadır.
Hı hı.
İşte Eylül gibi başlar ve e, yıl sonuna kadar devam eder.
Ne yapılır bu yarışmalarda?
Daha çok
Kimler katılır? Amaç nedir?
herkes katılır Allah'tan.
Hı.
Hani e, <laughs>
<laughs> Zekiyim diyen herkes diyorsun.
hiç onu demeye gerek yok Pınar, çünkü orada bir şey oluyor. Ee, öyle demeyelim de bir can, aslında can sıkıcı da bir tarafı var bu durumun.
Herkes zeki. <laughs>
Ee, hani bu böyle sorular çözüyorsunuz ya da çözemiyorsunuz. Aa Allah'ım ben hani çok mu kötüyüm yoksa benim kafam çalışmıyor mu?
Aha. I Q değerlendirmesi direkt.
Ondan sonra ya da işte iki soru çözdüm ben hani müthiş bir şeyim, zekayım. Ee, öyle yanılsamalar yaşıyoruz.
Acaba vakfın adından dolayı olabilir mi?
Kötü bir algı var, yanlış bir algı var.
Ya o vakfa adım attığın andan itibaren zekanın ölçüldüğünü hisseder gibi böyle bir <laughs> insan da tedirgin olabilir mi?
Tabii yani direkt şu oluyor yani, ha, siz çok zekisiniz demek ki bu vakıfta çalışıyorsunuz <laughs> falan.
<laughs> Şunu çözün bakalım şu matematiği.
Yani
<laughs>
ben şimdi anlatacağım biraz, hani itiraflarda da bulunacağım dergiyle ilgili konuşurken de. E, Zeka Oyunları yarışması şimdi dönemsel tabii bir, bir yandan e, bir yarışma ama çok kişi katılıyor ediyor. E, sonunda da hep şöyle şeyler oluyor. Yani bunlar güzel e, oyunlar, e, hani zihinsel açıdan çok da sık rastlanmayan türden e, sorular ve hani bunu biraz daha yaygınlaştırmak gerek diye.
Hı.
E, Vakıf Başkanımız e, Sayın Emrah'ın Halıcı zaten o soruların sahibi, yıllardır da hem Türkiye'de hem yurt dışında zeka soruları konusunda e, çok yetkin kişilerden biridir. E, işte Emrah'ın Bey artık bunu biraz daha kamuoyuna yayalım diye düşündü ve bir aylık yayın olarak başladı.
Hı.
İçinde e, zeka, matematik, mantık oyunları, pek çok e, bilişsel süreçlere ilişkin yazılar, çeviriler e, yer aldı. E, şimdi üç ayda bir çıkıyor bu son sayımız.
Hı hı. Ayda bire yetişemedik <laughs> dedi yani.
Ayda bir, ya Türkiye'de yayıncılık çok zor maalesef.
Çok zor, doğru, doğru.
E, yani hem kitap için hem dergi için.
Ama zaten oradakileri üç ayda anca çözeriz Nihal'cim yani.
<laughs> <laughs> Tamam, ben şimdi zaten hani programın e, böyle tatile gireceğiz yaz ayları için <laughs> falan diye.
Başlıyoruz diyorsun. Güzel öneri, doğru. Hı hı.
E, evet, birazcık böyle e, bu konulara e, acaba ilgi duyurabilir miyiz, e, duyar mı insanlar diye her fırsatta tabii paylaşmaya çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
E, Oyun dergisi e, içeriği itibariyle böyle e, ama şu sorduğun soru mühim. Yani e, herkes, kimler katılıyor bu tür yarışmalara ya da bu dergiye kim ilgi duyabilir?
Hı hı.
İlla bir hani sınırın üstüne mi çıkmış olmak lazım buradaki soruları çözebilmek için? İçinde çünkü sayısal, sözel pek çok türde e, yaklaşık elli türde soru var.
Hı hı.
Seviyeleri birbirinden farklı. Biz şunu söylüyoruz. Bizim herhangi bir e, zeka sorularıyla ilgili etkinliğimiz ilkokul düzeyinde Türkçe, matematik bilen herkese hitap eder.
Hı.
E, yani önemli olan sizin buna bir niyet etmeniz.
Yaşasın.
<laughs> Onun için işte senin çocukların var.
Evet.
E, mutlaka ilgilerini çekecektir. İşte anne babalar, yaşlılar, son dönemde sıkça bunu söylüyoruz.
Hı hı.
E, birazcık hani e, sanki e, hani yaşlıların e, bu konulara e, ilgilenmesi falan hani tuhaf geliyor. Pek çok hobiye e, aslında ilgi duymaları.
Bilakis, bilakis ben pek çok yaşlı yakınım, e, çok sevdiğim, özellikle bunları e, bunlardan faydalanırlar ki e, zihinleri çalışsın, öyle değil mi? Ya meşgul etsinler.
İşte geç kalıyoruz aslında.
Geç kalıyoruz, öyle mi?
Geç kalıyoruz.
Hı hı.
Çünkü e, bu artık çok e, ciddi bir bilimsel e, gerçek. E, klinik araştırmaları yapılmış. E, Alzheimer'ı geciktirici, bunamayı geciktirici etkisi var. E, zihinsel sporlarla ilgilenmenin, bunun içine e, pek çok oyunu dahil edebiliriz. İşte satrancı, go'yu, sudoku e, ya da işte kare bulmaca, ne, ne geliyorsa aklınıza e, bunları dahil edebiliriz.
Hı hı.
İşte evet, dans da çok etkili, bir enstrüman çalmak da e, çok etkili ama tabii ki e, bir yandan da diğer biyolojik faktörleri bir tarafa bırakırsak iyi beslenmemiz de çok önemli ama bedensel sağlığımızın kadar akıl sağlığımıza da birazcık önem vermemiz lazım.
Hı hı. Hı hı. Bir yerlerde bir şey eksikse, heh, aynen değil mi? Spor yapmışız, gayet fitiz, sağlıklıyız ama bir yerlerde bir şey var, unutup duruyoruz bir <laughs> şeyleri, değil mi? Tam olmuyor o zaman, işte bunlardan farklı.
Ya onun yaşla da ilgisi olmuyor biliyorsun.
Yaşla da ilgisi yok, bizzat yaşamışlığım var bu durumu.
Hiç yok. İşte kafa çok yoğun. İşte son araştırma yine hani stres de Alzheimer'a sebep.
Hmm.
Belki de en büyük etki ondan geliyor.
Doğru.
E, ama birazcık hani kafayı boşaltmayı bilmek, daha hani mutlu olmanın yollarını falan da aramak lazım.
Hmm.
E, onun için hani akıl sağlığımızı
Doğru aslında sadece zeka geliştirmek, hani bu daha antipatik tarafı işin, kendinize hı hı. güvenmiyorsanız özellikle e, zeka geliştirme lafını bir tarafa koysak bile en azından rahatlatma, değil mi? Boşaltma, kafayı boşaltma, e, öyle değil mi?
tabii odaklanma için çok önemli.
Odaklanma.
E, ya bu yani gündelik yaşam hani koşuşturması işte içinde de bir sürü vakit geçiriyoruz ve her şeye daha genel bakıyoruz.
Doğru. Doğru.
E, adamlar yapmış diyoruz bir işte yaratıcı bir durum gördüğümüzde ya da işte ne olacak halimiz diyoruz. E, pek çok yakınmayı yapıyoruz ama hani kendimiz kişisel olarak bir odaklanma gösteriyor muyuz?
Hmm.
Gösteriyoruz. Bir yandan da hani öyle alıştık maalesef.
Doğru. Doğru.
Hani çok çok fazla veri var.
Doğru.
Ee,
Şimdi ben şeyi daha iyi anladım. Twitter'da yazdığın yazılar da çok hoşuma gidiyor. Çok eğleniyorum.
<laughs> teşekkür ederim.
Çünkü çok farklı ters köşelerden bakabiliyor sevgili Nihal durumlara, olaylara. Demek ki işte buradan <laughs> Evet, kesinlikle.
Reytingimi arttıracaksın ama teşekkür ederim. <laughs>
Demek ki bunlardan kaynak diyalektik değil mi? Çok yönlü görebilme, bakabilme, öyle değil mi? Yakalayabilme. O sorularda da vardır eminim böyle bir etki. Onları çözerken.
Ee, kesinlikle var. Ben mesela itiraf edeceğim dedim, ona gelelim. Ee, şimdi biz bu dergiyi tavsiye ettiğimiz zaman ya da işte bizim bu yarışmalara katılın falan dediğimiz zaman insanlara bir, bir korku da var e, maalesef çok yaygın bir şekilde.
Evet.
İşte çözemezsem ben hani, hani kap- e, aynen öyle ya da çocuğu çözemezse falan, bunu Türkiye Zeka Vakfı'nın standlarında çok karşılaşıyoruz böyle durumlarla.
Fişlenirim. <laughs>
Anne baba getiriyor çocuğunu çok zevkle, işte mesela bu dergilerle zaman zaman zeka oyunları veriyoruz. Orijinal zeka oyuncakları bunlar. İşte diyoruz ki bu dört parçayı kullan, bundan bir kare yap.
Hı hı.
Sonra bu beş parçayı kullan, bundan bir kare yap. İşte altı parçayı, yedi parçayı kullan, kare yap falan gibi. Ee, bu, bu çok hani zevkli bir aslında yoğunlaşma gerektiren bir şey.
Tabii.
Anne baba onu öyle görmüyor.
Stres malzemesi olarak görüyorum.
Ya anne baba şimdi hani öyle bir hata aramaya da şey ki e, <laughs> müsait ki maalesef.
Doğru, doğru, doğru.
Hani çocuğunun tepesinde orada başka çocuklar da var. Şimdi bunu çözemeyince hani benim çocuk gitti.
Çözemedi. Heh.
Hani böyle bir o, o kötü elektrik falan.
Onca para verdik, okullara gönderdik.
<laughs> Aynen.
Şunu da mı çözemiyorsun?
Mesela çok yakında yaşadık.
<laughs>
Öyle bir standta geldi işte. Önce iki kız çocuğu var. Onlar çözmeye çalıştılar. Çocuklar şimdi hiç, yani o kadar belli ki hiç böyle bir şeyle karşılaşmamış. Eminim evde anne baba hani bulmaca çözerken de görmemiş. Bir kere zaten bunun neden olduğunu anlatmanız gerekiyor.
Hmm.
Yani böyle bir şeyi niye yapayım ki durumu var.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi o aşamayı geçtikten sonra şimdi yapamayınca çok normal ama. Hani ilk etapta yapamamak çok alışkın değilseniz evet birazcık bir zaman gerekir.
Tabii, doğru. Doğru. Ama şimdi sizlerin oradaki duruşu da önemli. Gel bakalım şunu çözebilecek mi?
Ya biz çok tatlı duruyoruz Pınar'cığım.
Yani siz orada ne demeye duruyorsunuz? Onu bir önce anlat anlatalım. Gerçekten önemli aslında. Yani Türk Zeka Vakfı ne yapmak için kuruldu? Ne yapmak üzere standlar kuruyor? Onu bir anlamak lazım aslında.
Şöyle biz e, düşünmenin çok önemli olduğunu düşünüyoruz. E, akla, bilgiye, zekaya mutlaka e, herkesin çokça önem vermesi gerektiğine inanıyoruz. Bunun için e, hani bu, bu süreçte ne gerekiyorsa e, yapmak gerek ve işte sivil toplum kuruluşları da bu işe yarar. Onun için e, çok da önemli e, kişiler var bu vakfı kuranlar arasında.
Hı hı.
E, aynı zamanda Milli Eğitim Bakanlığı, Kültür Bakanlığı, Gençlik ve Spor'dan sorumlu Devlet Bakanlığı, TÜBİTAK da bizim kurucularımız arasında.
Hı hı.
E, Hepsi çok ilgili insanlar ve tek tek bir hedefimiz var işte.
Harika.
Bu, bu, bu konularla ilgili bir kamuoyu yaratmak, bir bilinç oluşturmak. Ee, şöyle de bir e, çok klişe oluyor tabii artık bunları söylemek.
Hı hı.
Allah'tan hani birazcık kurtuluyoruz bu durumdan ama e, herkeste var ya bu böyle bir kara kara düşünüyorsun.
Biz bizeyiz. <laughs>
Neyin var işte Karadeniz'de gemilerini battı e, gibi böyle hani düşünmeye bir kötü e, yaklaşım var.
Hmm. Evet.
Düşünen insan sıkıntılı insandır gibi bir durum oluyor.
Hı hı. Değil mi? Düşünen insan hindidir bir defa. <laughs> Yani burası bir gerçek yani.
<laughs> Tabii bak <laughs> o da var, aklıma gelmedi ama e, maalesef böyle bir e, kötü e, algı var e, toplumda.
Düşünme. <laughs> Hı hı.
Birazcık bundan sıyrılmak lazım. Yani düşünmek önemlidir. E, sorunlarını çözebilmek için sadece kişisel sorunlarını değil, e, çağdaşlığın karşılığı nedir bir yandan da kendini de düşüneceksin, çevreni de düşüneceksin, dünyayı düşüneceksin.
Kesinlikle, kesinlikle. Medeni insan düşünür, düşündüğünü paylaşır, tartışır, öyle değil mi? Bundan gocunmaz.
Evet, yani yirmi birinci yüzyılın insanı ya da öğrencileri, çocukları hani bu, bu, bu tür bir e, işte kavramlar zinciriyle e, hareket etmeli diyoruz.
Evet. Nihal çok haklısın aslında, bak şimdi düşündükçe <laughs> farkına varıyorum ki e, çocuklarımızı da aslında biz bu yönde maalesef çok yüreklendirmiyoruz.
Hı hı. E,
Çocuksun, sen içeride geç bir oyuna karışma büyüklerin lafına, değil mi? Biraz daha gerilerde kalıyor ama bu çok köklü bir durum bizim için.
ama hem öyle yapıyoruz hem de bir yandan da anne babanın da tek derdi o sınavı geç, öbürünü de geç.
İşte onunla onu bağdaştıramıyoruz.
Aman o bitmez. <laughs>
Halbuki düşünen çocuk, okulda düşünen, düşünmesi beklenen çocuk her yerde düşünür, öyle değil mi?
Tabii. Entelektüel değerin e, ne kadar önemli olduğunun çok küçük yaşlardan kavratılması lazım. Evet, Türkçeyi de öğreniyoruz, matematiği de öğreniyoruz, başka türlü hani e, bilimlere de mutlaka ilgimiz oluyor. Bunları da iyi bilmek lazım. Ama sadece bunları iyi bilirseniz e, hani öyle bir şey var ya, öğrendiğiniz nedir?
Kesinlikle.
İşte bütün hepsi bittikten sonra sizin aklınızda kalan, e, o da işte sizin hayata, kendi yaşamınıza, kariyerinize, arkadaşlık ilişkilerinize yansıtabildiğiniz kadar oluyor.
Kalandır, aynen öyle. Yansar, yansır. Çok doğru. Şimdi tabii e, bu kitaptan, bu dergiden oyun oynamak da şöyle bir artı da katıyor insana. Yoksa oyun var, oyuncak var, sokak var, öyle değil mi? Ama e, eğitim koçumuz Aslı Nacar var biliyorsun.
Hı hı.
Her salı konuğumuz oluyor ve bu sınavlarla ilgili, sınava hazırlanma süreçleriyle alakalı çok sohbetler ediyoruz kendisiyle.
Sevgili.
Ve maalesef sınav sonuçlarında işte bir kelimesi var onun, o çok güzel, dağarcığıma kattım onu. Okuma ve yordamlama.
Hı.
Ee, okuyup okuduğunu anlayıp oradan sonuç çıkarma yeteneği çocuklarda maalesef çok zayıf çıkıyor.
Çözümlemeci olmak, analitik düşünmek, yani bizim de sıkça kullandığımız tabii.
Yani büyük uzun paragrafları maalesef okuyamıyorlar, kavrayamıyorlar ve sonuçlandıramıyorlar. Sorunun cevabını veremiyorlar. İşte sanıyorum bu tarz dergiler, öyle değil mi? Ee, buna da yardımcı olacaktır.
Dergiler, kitaplar, e, kesinlikle çok işe yarar tabii ki araçlar bunlar.
Kitaplar kesinlikle.
Hani e, okul böyle durumlarda birazcık tabii amacının dışına e, çıkıyor maalesef. Sadece bizim toplumumuza has bir durum değil bu.
Hmm.
Dünyada da böyle. E, bir şeyler öğrenmek için bir araçsa okul, hani bu öyle bir hale geliyor ki kendi amacıyla artık çelişen e, bir duruma e, gelmiş oluyor.
Hmm.
E, ama maalesef hani inşallah biraz daha aileler bilinçlendi. E, hükümet, işte devlet, bu konuda söz sahibi olanlar, karar vericiler e, bilinçlendikçe inşallah e, daha iyiye gidecek. Biz de öyle e, Türkiye Zeka Vakfı olarak hani bu amaçla
Kesinlikle. Zeki zeki çalışmalarımıza devam edeceğiz. Peki diğerlerinden bahseder misin?
İnşallah.
Başka e, enstrümanlar var elinde.
Bahsedelim. Ee, bunu o zaman özetleyeyim.
Evet. Tamam.
<laughs> Oyun dergisi.
Lütfen.
Üç ayda bir e, yayınlıyoruz. E, ulusal bir dergidir. Tüm işte kitapçılarda, gazete bayilerinde çok bulmak mümkün değil ama e, Milli Eğitim Bakanlığı'nın bazı sitelerinde de bizim dergimize elektronik ortamda ulaşabilirler. Aynı şekilde e, bizim sitemizden Türkiye Zeka Vakfı'nın t z v nokta org nokta t r adresinden de e, abone olabilirler ya da başkaca e, popüler bilgilere, yazılara, sorulara e, site üzerinden ulaşabilirler dileyenler.
Orada bir başlık, ona dikkat etmemiştim oyun dergisinin.
Bu ayın konusu dahi otizmler e, ve Savant e, sendromu.
Hı hı. Hı hı.
E, bu ayın konusuydu. Geçtiğimiz ay disleksiyi e, işlemiştik. Her sene, e, her sayıda böyle bir e, dosya konusu yapıyoruz.
Harika, harika. Bir de kitabımız var.
Bir de kitap var. Evet. E, ben de bunu böyle <laughs> vitrin yapıyorum ama.
Heyecanla beklediğimiz. Evet lütfen. Tabii tabii öyle yapıyoruz zaten.
<laughs> Tamam.
<laughs>
E, akıl, bilgi ve zeka üzerine konuşmalar.
Hı
E, bu da şöyle oldu. E, dergi e, iki bin altı yılından beri yayında ve son zamanlarda pek yapamıyoruz. Ben vakit bulamadığımdan.
hı.
İnşallah yeniden başlayacağız ama bizim çok önemsediğimiz, e, bizim değil hatta Türkiye'nin, dünyanın önemsediği, Türkiye'de bir hani entelektüel tarla varsa işte o oradaki pek çok isim e, bu kitaba konuk oldu.
Hı. Evet.
Önce dergiye konuk oldular.
Hı.
Daha sonra derledik. Onlar benim yaptığım röportajlardı. Evet, o isimler.
Röportajları yaptığın kişilerde okuyabilir miyim?
Lütfen.
Ali Nesin, Ali Nasuh Mahruki, Asaf Savaş Akat, Defne Koz, Dilek Tekintaş, Fazıl Say, Ferhunde Öktem, Genco Demirer, Hıncal Uluç, İrfan Sayar, Miktat Kadıoğlu, Nevzat Erkmen, Nuran Yıldız, Rıdvan Dilmen, Sevil Atasoy, Sirel Karakaş, Sunay Akın, Tosun Terzioğlu. E, skala geniş.
Evet.
Her daldan, her alandan özellikle sanıyorum bunu tercih ettiniz.
<laughs>
Ee, söyleşileri de sen yaptın, öyle değil mi?
Evet, ben yaptım. Ee, çok zevkli buluşmalardı onlar.
Hı hı.
Ee, işte bu kitapta da toplamaya çalıştık. Biraz daha da tabii küçültmek e, gerekti.
Hı hı. Hı hı.
Ee, inşallah hani devamı gelecek. Ee, isimler dediğim gibi çok bizim önemsediğimiz, Türkiye için, dünya için e, kendi başarıları, kariyerleri ve hayata bakışları, yaşam felsefeleri itibariyle e, ciddi anlamda farklılık gösteren e, kişiler ve oradaki işte sorulara verdikleri cevaplar da e, bunun kanıtı gibi. Benim için çok zevkliydi.
Hı hı.
E, hem bu hani çok saydığım, sevdiğim, hayranlık duyduğum kişilerle bir araya geldim. E, hem de şöyle de geri dönüşler aldım. Hani pek çok insan e, Röportaj e, şeyi de tekniği itibariyle de bir farklı da bir durum vardı. Biz tabii tematik davranmak e, durumundaydık.
Hı.
Ben hep e, bu zihinsel süreçler ekseninde işte akıl, bilgi, işte onların e, bu durumlara bakışları nasıldı diye merak ettim. Benim kişisel ilgim mesela çocukluklarını çok merak ederim başarılı olmuş kişileri.
Hı. Aslında paylaş rica ediyorum. Ee, çok keyif verici sohbetler olduğunu, söyleşiler olduğunu tahmin ediyorum. Burada e, enteresan düşünceler, öyle değil mi? Yaklaşımlar vardı mutlaka.
E, tabii de, yani şey yaparken mesela konuşurken de oluyor, sonra işte e, tekrar işte üstüne bir hani göz gezdireyim bakayım dediğinizde de hani o an belki o röportajın heyecanıyla çok anlamasam bile sonradan benim de yaşama bakışımı değiştiren e, ve eminim
Bir defa felsefik olduğunu düşündüğüm sohbetler de var içinde sanıyorum, öyle değil mi? Hı hı.
ben de öyle sanıyorum. <laughs> İnşallah okuyanlar da <laughs> öyle sanır.
Öyle bulurlar <laughs> sanırım, öyle düşünürler.
<laughs> Sanar.
<laughs> Evet.
E, Pek çok e, isim hep çocuklukları dediğim gibi e, dikkatimi çekiyordu. Onu da doğrular e, nitelikteydi. Hani aile, onların işte eğitimleri, aldıkları disiplin e, ve işte kendi kariyerlerini belirleme aşamasında nerede durdular ve sonraki devam eden hayatlarında e, neler yaptılar.
Hı hı.
Hepsi birbirine öyle bir aslında zincir ki.
Neler yapmışlar? Hepsi bildiğimiz, tanıdığımız ve e, kendi alanlarında çok başarılı olmuş isimler.
Ya ben mesela en çok e, hepsinden tabii çok etkilendim. E, bu hani <laughs> işte senin albümünde hani hangi şarkıyı <laughs> daha çok en çok sevdin?
En çok sevdiğin sorusuna vereceğin cevap benim için çok önemli. <laughs>
Öyle diyemiyorum ama şöyle bir durum var.
Evet.
Mesela Profesör Doktor Ali Nesin, e, Aziz Nesin'in oğlu olması e, sebebiyle işte başarıdan konuşuyorduk. E, hani onun çocukluğu falan, çünkü çok iyi bir ressam bir yandan da Ali Nesin.
Hı hı.
E, hani bir ayrım var yani bir, bir yerde bir yol ayrımında. E, ama bütün bunları hani geçtik ettik. E, hani Allah kahretsin başarıyı dedi ve Aziz Nesin'in oğlu olmak çok zor dedi.
Hmm.
Şimdi başarılı bir anne babanın işte çocuğu olma e, durumuyla işte ben o zaman bir daha düşünüyorsun.
Hmm.
E, ya da işte Sevil Atasoy.
Başarılı olmayı ister miyim acaba gibi bir sorgulama mı oluyor kendi içinde?
Ya çok e, ya belki şu anki hani e, toplum ve bize işte e, böyle şartlanan başarıya doğru, başarılı olma yolunda şartlanan e, durumlar itibariyle bu zor e, bir şey.
Hı hı. Evet.
Yani çocukları da çok zorluyoruz, kendimizi de çok zorluyoruz.
Kesinlikle.
Evet, çok kıymetli bir şey yani herkes başarılı olmak istiyor da e, bir yandan da hani sizi mutsuz ediyorsa <laughs> yani canınızı sıkıyorsa
Hı hı. Çok doğru. Bir de başarılı olma yolunda o harcanan zeka, değil mi, enerjisi <laughs> efendim, yani işte hayatı böyle yara yara o yolu açma enerjisi falan, bu, bu yola baş koymak da herhalde gerekiyor. Ya da zaten bunun için mi dünyaya gelmiş olmak gerekiyor?
Bunun için gelmeseniz bile sanki bir süre sonra varlık sebebiniz haline geliyor.
Hmm.
Hani öyle olursanız işte e, <laughs> varsınız e, sonucu doğuyor.
Hı hı. Evet.
Sevil Atasoy benim çok hayranlık duyduğum bilim insanlarından biri. E, adli tıp konusunda e, dünyada çok sözü geçen e, bir bilim insanı. E, Sevil Hoca mesela yaşamının bir döneminde o yol ayrımında bir çok ünlü bir piyanist olabilirmiş mesela. Çok çok yetenekli, e, çok uzun yıllar ciddi piyano eğitimi falan alıyor ve hani kariyerinin aslında çok önemli bir yerinde hayır diyor, sanat istemiyorum, işte bilime yöneliyor.
Hmm. Çok güzel bir noktaya geldin Nihal. Bir, bir saat daha e, izninle ayırıyoruz sana.
Tamam, çok teşekkür ederim.
<laughs> Şimdi işte bu noktalar, bu hani bu işte çatallar öyle değil mi?
Torpilliyim ben.
Hani o işte kesişen falan, artık oraya mı gideyim buraya mı gideyim?
Hı hı.
Orada zeka mı
İçgüdüsel belki durumlarda.
yoksa gönül mü, içgüdü mü? Orada işte hakikaten insanın hayatını belirleyen noktalar bunlar. Onlar ne diyorlar böyle şeyler?
E tabii çok hayati.
Çok hayati.
Yani Allah'tan hani hiçbiri böyle çok pişman oldum falan demedi. Herkes hayatından e, oldukça memnun. Yine mesela e, Rıdvan Dilmen e, çok böyle zevkli e, sohbet ettiğimiz e, kişilerden biriydi.
Hmm.
Benim yine hayranlık duyduğum e, sporculardan biri. Bir tek o şöyle bir şey dedi. Mesela çoğumuz biliyoruz hani Rıdvan Dilmen'in hayatını.
Hı hı.
E, Şimdiki aklım olsaydı dedi, kendi yetiştirdiği sporculara da e, şu anda hani mesela o baskıyı kuruyordur eminim. Ben dedi çok sakatlandım. Gerçekten mesela öyle hatırlıyoruz Rıdvan Dilmen'i.
Hı hı.
Çok sakatlandım ve mesela bana işte dinlen e, dediler. Hani biraz daha zaman geçmesi ama öyle hırslıyım falan, böyle çok enerjim üst düzeydi. Tekrardan sahaya çıktım dedi ve tekrar sakatlanıyor, tekrar sakatlanıyor. E sonra zaten hani bu bu sebeplerden dolayı oyunculuk anlamında spordan çekilmek durumunda dinlenmem gerekiyordu diyor.
Hmm. Halbuki ne yapsaydım keşke dedi.
Yani e, ama o o genç akıl <laughs> işte e, o, onu bilemiyor.
Hı hı. Genç akıl güzel de işte kendini yıpratma konusunda çok cömert değil mi genç akıl? Evet. Ee, ön sözü Doktor Şeref Oğuz, ekonomist yazar, T Z V Yönetim Kurulu üyesi yazmış bu kitapta.
Evet.
E, demiş ki bazen bir konferans sonrasında anlatılanları, aktarılan bilgileri beğenen gençler yanıma yaklaşır, şu iltifatı yaparlar. Hocam sizin gibi olmak için kaç fırın ekmek yememiz lazım? Cevabım hep yüreğimden kopup gelen olmuştur. Bunun fırın sayısıyla ilgisi yok, bu iştahla ilgili demiş efendim. Doğru değil mi?
Tabii istekle.
Yani e, istek, heyecan duymak, hakikaten gözü dönmesi insanın e, yapmak istediği konuda. Teşekkür ediyoruz.
Bitti.
Şimdi ben zeki miyim yani, ne anladım bu benim, benim gözlemlediğimin farkındayım.
Çok hiç bunu sor, sormaya sorgulamaya bile gerek yok. Rica ederim.
<laughs> Teşekkür ediyorum.
<laughs>
Nihal Sandıkçı efendim, Türk Zeka Vakfı Koordinatörü, programımızın büyük destekçisi. Eline sağlık, her şey için çok teşekkür ediyorum.
Sizlerin de.